Şanlıurfa'da Haşimiye'deyiz. Haşimiye'nin en renkli, en güzel dükkanına geldik. Burada böyle hepsi birbirinden ışıl ışıl kıyafetler var. Bu kadar kıyafeti bir arada görmemiştim. Bu kıyafetler hakkında sevgili Fatih kardeşimden bilgi almak istiyorum.
Tabii ki. Bizim kültürümüzün zaten bir parçası yöresel kıyafetler. Daha önceleri bu kadar yaygın değildi. Şu an sosyal medyanın etkisiyle de dünya geneline yayıldı. Şu an Avrupa'ya, Türkiye'nin batı tarafına, İzmir, İstanbul olsun birçok yere gönderimler sağlıyoruz ve alan kişiler çok çok memnunlar. Güzelce düğünlerde ışıl ışıl geziyorlar.
Peki Fatih kardeşim, şimdi buradaki kıyafetler işte kınada bu kıyafet giyilecek, nişanda bu kıyafet giyilecek, işte düğünde bu kıyafet giyilecek diye böyle bir şeyiniz var mı?
Bazı kıyafetler düğün içindir, kına içindir. Çünkü renklerinden dolayı, canlılığından dolayı olması gereken yer eğlence mekanlarıdır. Bugün düğün, nişan, kına gibi yerlerde giyilmesi gerekiyor.
Evet.
Yerlerde yöresel kıyafetlerimiz mesela taziyede de giyilir ama ışıl ışıl renkler değildir. Biraz daha kapalı tonlardır. O şekilde giyiliyor.
Evet, yani ben mesela işte Urfa'da doğdum, büyüdüm. Bu Haşimiye Meydanı da bana yabancı değildir. Çünkü biz bu bölgenin çocuklarıyız. Bizim evimiz de büyük yoldaydı. Genelde benim gördüğüm kadarıyla Urfa'mızın kazalarında işte Viranşehir, Harran, Siverek, Suruç, efendime söyleyeyim Halfeti, Birecik, o yörelerde genellikle Kürt kardeşlerimiz, Arap kardeşlerimizin giymiş olduğu kıyafetler. Yani Urfa'nın içerisinde, yani yerlisi Türkmendir. Onlar daha ziyade bu kıyafetleri giymiyorlardı değil mi?
Doğrudur. Daha önceden sadece hani yöresel kıyafetler Kürtler ve Araplar için kültürdü. Ama şu an dünyaya dediğim gibi yayıldı. Türkmenler olsun, Alman olsun düğününe gittiği zaman onlar da bunları giyip öyle gitmek istiyorlar.
Evet, yani şimdi bir de ben çok düğün programları yaptığım için İstanbul'da ikamet ediyoruz. Zaman zaman düğünlerde de bu yörelerin insanı olmasa bile Batı'nın insanı, işte bir Ege'nin insanı da zaman zaman bu kıyafetler çok güzel olduğu için yani onların da bu kıyafetleri kullandığına ben şahitlik etmişimdir, görmüşümdür.
Aynen.
Yani gerçekten çok güzel olan şeyin bence ayrımı yoktur. Yani bu güzelse buna herkes giyer değil mi?
Güzel olan evrenseldir diyebiliriz.
Evet, biz de başka işte bir batı tarafındaki kıyafetlerden hoşumuza giden bir şey olursa çocuklarımıza da giydiririz, kızımıza da, eşimize de, değil mi?
Aynen öyle. Hatta şöyle mesela şu üst rafların hepsi çocuklar için. Çocuklar eğer giymek isterse hani karımı göz ardı ederek yeter ki kültürü yaşatsınlar diye gerekirse zarar ederim, gerekirse sermayesine veririm ki bu kültürü yaşatsınlar, devam etsin.
Evet. Evet. Evet, şimdi dışarıda da zaten bu tür kıyafetlere çok rağbet var.
Unutulmasın.
Bizim yapmış olduğumuz sıra gecelerine de böyle güzel kıyafetleri giyip geliyorlar. İyi ki memleketimiz var, iyi ki sizler varsınız. Böyle güzel kıyafetleri bize sunduğunuz için ben sana çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Rica ederim. Dünyaya yayıldık. Işıl ışıl düğünlerde herkesin giymesini de tavsiye ediyoruz.
Fatih'im, mesela birisinin düğünü var. Bunda işte mesela kayınvalide şu kıyafeti giyecek, evlenecek olan kişi Şunu giyecek veya onun kız kardeşi bunu giyecek diye böyle bir kıyafet ayrımı var mı?
Yok ama şöyle bir şey, yaş itibariyle hangi model hangi yaş grubuna gider? Mesela Gülce Hanım'ın üzerindeki elbise yaş grubuna hitap eden bir elbiseydi, onu önerdi kendisine. Biraz daha renkli açık tonlar, gençlere hitap eden tonlar, 40-50 yaşında olan insanlara koyu tonları öneriyoruz.
Urfa'da dolaştığım zaman çok böyle kadife giyenler de var. Bunlar genelde yaşla alakalı mı yani?
Doğrudur. Yaşla alakalı çünkü şöyle bir şey, kadife kumaşını genelde bizim yaşlı kesimimiz, orta yaş kesimimiz kadifeyi tercih ediyor. Genç kesimimiz biraz daha taşlı, şifon tarzı üzeri işlemeli kumaşları daha çok tercih ediyor.
Yani o da çok güzel bir şey. O da kendini en azından işte gösteriyor.
Aynen.
Ben diyor kayınvalideyim. Değil mi?
Aynen. Çarşıda gezerken çok rahatlıkla denk gelebilirsiniz. Bu kıyafetleri günlük olarak da bizim yörenin insanları kullanıyor. Hatta bizim yöreseller de şöyle bir şey, hani kemer bağlayış şeklinden Kürt mü Arap mı olduğunu bile seçebiliyorsunuz.
Öyle mi?
Tabii ki.
Ha.
Mesela elbisenin iki parçalı elbisedir. Eğer iç tarafa kemer bağlanırsa Arap'tır, üst tarafa bağlanırsa Kürttür. Mesela hanımefendi şu an Kürt şeklinde giyinmiş.
Ya.
Kürt gelin oldum şu an.
Ştoni, sabi, selameti. <laughs>
Bu elbiselerin sadece kaftanını, üst elbisesini pantolon, tişörtlerle kombinleyip o şekilde de geziyorlar. Çok da güzel de duruyor.
O şekilde de giyebiliyorlar yani, değil mi?
Aynen aynen.
Pantolonla falan, pantolonun üstüne.
Pantolonun üzerine çok güzel kombinleyip çarşıda ışıl ışıl geziyorlar.
Yani giysinler, giysinler, helal hoş olsun.
<laughs>
Güzel, bunu da öğrenmiş olduk ya. Bu arada hanımefendi de benim eşim, sağ olsun. <laughs> Yani maşallah ne kadar da güzel yakıştı ya, vallahi billahi. Hanımı da hiç böyle bu kıyafetlerden görmemiştim. O zaman artık ara sıra bunları giy de bir seni görelim evde ya. Hanımefendi nereliydiniz siz?
Ben Karadenizliyim. Samsun.
Bundan sonra artık ara sıra evde bunları giy, görelim seni.
Evet. Tamam.
Zaten Urfa geldi benim hanım ya. Sağ olsun. Bizim evde Urfa yemeğinden başka da bir yemek pişmez, onu da söyleyeyim. Yani Urfa'nın en zor yemekleri işte boranidir, içli köftedir, çiğ köftedir. Efendime söyleyeyim. Yani Urfa'nın bütün yemekleri bizim evimizde olur sevgili dostlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.